Merhaba arkadaşlar, yakınlarda Joker Sadık Dost çekilişi diye bir çekiliş yapmıştım ve o çekiliş 4 Aralık'ta açıklanacak. Yani 3 gün var. Katılan katılsın. Birinci olan, yani kazanan, bu arada ben seçmeyeceğim. Çark seçecek. Ve yedek hesabım olan takas hesabımdan. Ve bu hesap kayıtlı olacak. Yani hesaptan çıkıp girebileceğim. Çekiliş Joker Sadık Dost çekilişi olacak. Ama başka bir çekiliş de yapabilirdim. Ben yapmak istemedim. Bu çekilişi yapmak istedim. O yüzden Joker Sadık Dost gerçekten değerli bir pet olduğu için zaten birçok kişinin isteyeceğini düşünüyorum. Bir seviye verecek. İster yükseltir ister yükseltmez. Ve katılmak için gerekenler. Beni Yoni'den takip etmek. Yoni'm nerede arkadaşlar? Hemen bakın. Buraya geliyorsunuz. Ay pardon, buraya gelmiyorsunuz. Arkadaşlık atmanıza gerek yok. O mesaj yerine geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan araya geleceksiniz. Takip edilenler değil. Buraya Onur YT kodum 1 7 1 5 9 5, bunu aratıyorsunuz ve burada beni Yoni'den takip etmeniz gerekiyor. Ama sonradan takipten çıkmak yok, yoksa şey yaparım. Yani bayağı bir kızarım. Gerçi kızınca ne olacak ya? En fazla spam atarım. İşte bu takip edeceksiniz beni bu Yoni'den. Yoni'den takip edince kanalıma abone de olmanız lazım. Ve yoruma katıldım yazıp kodunuzu ve adınızı yazmanız lazım. Bunları yaparsanız çekilişe katılmış olursunuz. Ve kazanana artı 2 abone, 10 videosuna like, 10 videosuna yorum yapacağım arkadaşlar. Böyle bir şey var bonus olarak. Yani çekilişe katılmanızı öneririm. Bence katılın. Katılmanızı gerçekten öneriyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu böyle bir haber videosuydu.
Ben sadece size bunu söylemek istedim. Ve yakınlarda yeni bir çekiliş yapabilirim. Mesela şöyle bir çekiliş yapabilirim diyelim. Mesela Kızıl Panda çekilişi yapabilirim. Başka ne çekilişi yapabilirim? Yani ben zırh çekilişi falan yapamam arkadaşlar. Ben hiç kimsenin hesabına giremem. Başka paralı olmayan şey çekilişi yapabilirim. Paralı olmayan bir şey. Mesela Calavera'nın çekilişi yapmıştım ama çok fazla abone gerektiği için ve o ben bir yılda falan olurum. O yüzden o çekiliş iptal oldu arkadaşlar. Onun dışında başka buradan bir çekiliş yapıp lan. Ya arkadaşlar gitti mi? Burada pet şeyi vardı ya. Gitti mi yoksa o? Onun çekilişini yapardım. Şey vardı burada. Rakun falan, hamster falan vardı. Artık gitmiş. Yok. Ya onun çekilişini yapardım aslında. Neyse arkadaşlar. Yani ben yeni pet geldikçe çekilişleri yapabilirim. Ve tekrar söylüyorum. Takas hesabımdan yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.